Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış ayında motosiklet sürerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ekipman seçimimiz nasıl olmalı? Elimden geldiğince tecrübelerimce bunları anlatmak istiyorum sizlere. Eylül ayına girdik. Akşamları artık havalar serinledi. Yavaş yavaş soğumaya başlayacak ve kış aylarına yaklaşıyoruz. O sebeple bu videonun sizler için önemli olacağını düşünüyorum. Hadi videoya başlayalım. Şimdi öncelikle ekipmana değinmek istiyorum. Arkadaşlar, soğuk hava vücut ısısını çok hızlı düşürür. Dışarıdayken bile normalde üzerimizde mont, içimizde kazakla üşüyoruz. Motosiklet üzerinde titriyoruz. Bu da sürüş sırasında reflekslerin zayıflamasına, dikkat dağılmasına ve sürüş konforunun azalmasına neden olabilir. Doğru ekipman vücudunuzu sıcak tutarken aynı zamanda terlemeyi önleyerek sürüş esnasında ideal vücut ısısını korumanıza yardımcı olur. Ayrıca rüzgar ve soğuktan korunmak uzun süreli sürüşlerde sağlık sorunları yaşamanızı da önler. Şimdi ekipman seçimine gelelim. Öncelikle termal içliklere değinmek istiyorum. Kışın sürerken termal içlikler giymemiz gerekiyor. Termal içlikler hem üst hem alt vücut olarak tercih edilmeli. Kaliteli malzemeden yapılmış olanları seçilmelidir. Çünkü dandik olanlardan seçerseniz yüksek ihtimalle sizi aşırı bir şekilde terletecektir. Bu da istemediğimiz bir durum. Rüzgar geçirmez mont ve pantolon. Bakın bu çok önemli. Rüzgarı kesen suya dayanıklı montlar ve pantolonlar giymemiz gerekiyor. Motor üzerine bize asıl üşüten şey aslında içimize rüzgar almamızdır. Rüzgarı tamamen kesen bir ekipman varsa üzerimizde, korumalı ekipmanlarımız varsa içimize çok fazla abartılı şeyler giymesek de üşümemiz minimal olacaktır. O sebeple dış ekipmanlarınızın çok kaliteli olmasına özen gösterin. Çünkü dışarıda üşümeniz sizi gerçekten zor duruma sokabilir. Dikkatinizin dağılmasına sebebiyet verebilir. Şimdi eldivenlere değinmek istiyorum. Kışın en çok soğuyan bölgelerimizden biri el arkadaşlar. Kalın, kışlık korumalı eldivenlerimizi giymemiz gerekiyor. Kışın giyeceğimiz eldivenler bileğe kadar değil, biraz daha dirseğe kadar yakın olan o korumalı uzun eldivenlerden olursa montu eldivenin içerisine sokabiliriz ve kesinlikle bilek kısmından rüzgar almayız. Bu da üşümemizi engelleyecektir. Diğer değinmek istediğim ekipman ise boyunluk ve balaklava arkadaşlar. Boyun ve baş bölgesini korumak için boyunluk ve balaklava kullanmak bu bölgelerin soğuktan etkilenmesini önler. Balaklavalar özellikle yüzde koruyarak soğuk havalarda tam bir koruma sağlar ve çok e, güzel bir şekilde rüzgarı keser arkadaşlar. Yüzünüze gelmesini engeller. Nefes alabilir katmanlı ekipman seçimi çok önemli. Kışın sürüş sırasında terlememek için nefes alabilir katmanlar tercih edilmelidir. Üst üste birkaç katman giymek yerine nefes alabilen, vücut ısısını dengede tutan giysiler kullanmak önemlidir. Kat kat giyinirseniz çok fazla terleyeceksiniz ve hareket açınız da kısıtlanacak arkadaşlar. O yüzden hiç gerek yok.
Havalandırma özellikli montlar. Bazı kışlık montları gerektiğinde açılıp kapanabilen havalandırma ceplerine sahip. Bu özellik vücut ısısını ayarlamaya yardımcı olur ve terlemeyi önler. Bu mont seçimleri de önemlidir. Bunlardan da tercih edebilirsiniz. Nem kontrolü sağlayan çoraplar. Ayaklarınızın terlememesi için nem kontrolü sağlayan çorapları tercih edin arkadaşlar. Yün veya teknik malzemelerden yapılmış çoraplar hem sıcak tutar hem de teri dışarıya atar. Şimdi katmanlı giyim stratejisine değinmek istiyorum. Katmanlı giyim vücut ısısını ayarlamak için en iyi yöntemlerden biridir. Vücudunuzu sıcak tutacak bir iç katman, nefes alabilir bir orta katman ve dış etkenlerden koruyacak bir katman giyerek, yani bir kalın mont giyerek, rüzgarı kesen bir mont giyerek sıcaklığı ve nemi kontrol altına alabilirsiniz. Kış aylarında motosiklet sürerken doğru ekipman seçimi hem konforunuzu hem de güvenliğinizi doğrudan etkiler. Soğuktan korunmak için termal içlikler, rüzgar geçirmez montlar ve eldivenler gibi ekipmanlar kullanmak önemlidir arkadaşlar. Aynı zamanda terlemeyi önlemek için de nefes alabilir ve nem kontrolü sağlayan malzemelerden yapılmış giysileri tercih etmemiz gerekiyor. Bu şekilde kışın zorlu koşullarında bile keyifli ve güvenli bir sürüş deneyimi yaşayabiliriz. Videoyu izlediyseniz umarım size yardımcı olmuştur. Bu anlattıklarım, ekipman seçimlerinizi buna göre yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.